Kayzer II. Wilhelm ve Führer Adolf Hitler aynı ülkenin lideri olarak 25 yıl arayla dünyanın süper güçlerine kafa tutmuş iki lider. Peki ikili birbiri hakkında ne düşünüyordu? Kayzer Wilhelm ülkesine 1. Dünya Savaşı'nda liderlik ettiği sırada aktif bir şekilde cephede savaşan Adolf Hitler sonraki yıllarda savaştaki mağlubiyetin mesullerinden birini çabucak pes ettiği düşündüğü Wilhelm olarak gösterecekti. İlerleyen yıllarda dünya siyasetini sürgün bulunduğu Hollanda'dan takip eden Wilhelm, Hitler'in Polonya'yı işgal etmesiyle Almanya için kaygılansa da 1940 yılında Fransa kesin bir şekilde yenilince Hitler'e bir tebrik telgrafı çektirmişti. Her ne kadar Hitler onu sevmese de ülke için ifade ettiği kıymete binaen Wilhelm'in cenaze merasimi Almanya'da düzenlenmişti. Düşmüş Kayzer vasiyet olarak Nazizm sembollerinin yer almamasını istese de bu gerçekleşmeyecekti.